Bütün internet sağlayıcıları ile ilişkiniz romantik başlar. Tümü size gülümser ve hayatınızın internetini bulduğunuzu söyler. Her şey adeta bir peri masalında olduğu gibidir. Sonra günler günleri kovalar ve interneti kullanmaya başlarsınız. Önce flört dönemi biter, internet hızları düşer. Sonra takılmalar ve kopmalar başlar. Asap bozukluğu rutin bir hal alır. Yetişip bağlattığınız için muhtemelen cayma bedeli de vardır. Sonra o interneti bağlattığınız ilk güne lanet edersiniz. Sadece NetHouse ile ilişkiniz tıpkı flört döneminde olduğu gibi başladığı gibi devam eder. NetHouse müşterileri her zaman ilk günkü gibi mutludur. NetHouse, beş gigahertz hızıyla gerçek interneti arayanların tek adresi.